Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda komşumuz Melek var ve de Ece var orada gelip benim masa çalışma masamın önünde.
Neyse biz oyuna geçelim.
<laughs> Evet geçiyor.
Şu tekliye gitti.
Aa, arkadaşlar bu arada bir kişilik oynayacağız yani üçte.
Bir kişiye girdi.
O o bak aynı üç kişi. Bir tane farklıydı. Hemen şu bir.
Şuna gir. İki kişi giriyor. Bir de sen gir ona.
Evet arkadaşlar oyuna girdik direkt buna.
Başlattın mı? Bir şey diyeceğim de.
Hı, tamam. Evet başlattık şu an. Ee, şimdi ka evet camalar yok.
Şu an canavar yok.
Oh, üç.
Ama çok karanlık. Muhammed çakmak bulalım çakmak.
Karanlık değil ya. Melek çakmağı nereden bulak? O ilerlediğimiz ya buralardan çıkmaz da. Buralardan çıkmaz.
Ah, kapının anahtarını buldum.
Buralardan çıkmaz ama belki ileride altmış üçlerde falan altmışlarda falan çıkar. Böyle ikili sayılarda falan.
Yediydik.
Bir, ikinci, ikinci kapıdayız. Burada ne var?
İki.
Ee, bir dakika bu ne? Altın ve para. doksan beş param oldu şurada. Şurada gösteriyor zaten arkadaşlar.
Üç.
yüz abone istiyorum lütfen.
Evet. Çekiyoruz. Sizin için uğraşıyoruz. Yüz abone gelsin.
Valla ben size var ya e, böyle şey dörtte miydik biz?
Evet.
Biraz geri girdim de.
Üç, dört.
beş. Dur bir orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm.
Ne gördün? O nokta.
Aha beş.
Beşinci
Ya burada hep çakmak falan çıkıyor. Lütfen gireyim buraya. Hiçbir şey yok.
Beşteydik.
Evet arkadaşlar.
Altı.
Hı, ablam geldi buraya da. Kapkaranlık ya. Ayıp oluyor.
Bir ışık çıktı.
Bu arada böyle ellinci kafaya giderken böyle oluyor ya.
Kaçtaydık biz?
Hı, unuttum.
Beş, altı herhalde.
yedi.
Yedi mi? Ne zaman yediye girdik?
Bak. Geliyor Ecoş var orada da.
Ecrin gel. Bay bay yap oraya. Or oraya bay bay.
Aha! Ya arkadaşlar. Ya ablam gelmiş arkadaşım görüntülü aramış. Git ve git. Git biraz bizim oyunumuz bırak. <clears throat> Bırak. Yani bir dakika arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Kaçıncı kapıdaydı?
Ben körüm de ben hiç göremiyorum hiçbir şey.
Ben unuttum kaçıncı kapıdaydı?
sekiz.
Aynı sekiz.
Lan. Ah! Kaçtı? on.
Onuncu kapıdaymış.
on bir, on bir, on bire gireceğiz.
Heh.
O. Ya görüyorsunuz konuşuyor.
Hemen şuna giriş. Para ne? Burada da hep sinir oluyorum. on bir, on ikiyi göreceğiz. Biraz tırs. Aa, fener çıktı.
Yemin et.
Valla fener. Burada fener buldum.
Muhammed, bu arada biz videoda olduğumuzu unuttuk.
Evet ya. Arkadaşlar çok şanslıyız. Ay.
Arkadaşlar çok pardon unuttuk size.
Ama şarjımız çok az değil ya. Çok var falan. Aa ben ileride fener.
Fener buldun mu?
Aha şimdi giriyoruz dolap.
Karanlık yerlerde.
Dolaba giriyoruz.
Gerçekten mi?
Melek sus biraz duyar. Aha. Bir. Ya bir level geldi bile. Ha.
Öldün mü?
Ne? Ölmedim. Burada sadece levelde gösteriyor. Eğer bu fener olmasaydı ben ölecektim. Ya burası siyih değil, siyih değil ya.
<laughs> Harbi.
Burada
Oldu.
ya siyih değil, siyihler göz çıkar. Aha! Fenerin pili. Oha!
Oh, yüzde yüz doldu çok şükür.
Yuh. Burada ne var? Lütfen fener pili.
Para.
Ya burası siyih sanmıştım. Siyih on altıda geliyor sanırım. Kaçtaydık?
Arkadaşlar bu aboneye, bu videoya like atın, belki Fener'in pili gelebilir.
on yedi. on dokuz değil, on. Ya Melek ne diyorsun sen ya? Ya Melek like atınca bu oyun like atınca video çekenlere özel değil ya.
Biliyorum.
Yani ben ilk aldığımda direkt Doors gibi oynuyordum. Ben bu kanalı açmıştan bile ben hatta bir başlık attım size. Hayalim yüz abone, hayalim yüz aboneydi.
Bu ne lan?
Buna bilgisayar tuşları.
Fener'in pili yok mu? Hmm.
Ya fener.
Fener'in pilini bulalım.
Ay ben niye geri dönüyorum ya?
Muhammed biz kaçtaydık? On.
Bu Melek on dokuz.
On. Ne zaman on dokuza geldik?
Az kalsın.
yirmi.
yirmi, o yirmi bir, yirmi iki.
yirmi bir. yirmi iki.
No.
yirmi üç.
Emin misin? yirmi dört olmasın?
yirmi, yirmi üç.
yirmi üç. Şimdi odamı moralsen alırız. Gir. Gene yaratık geldi. E Josh'la ta solun. Neydi ya?
<clears throat>
Tam solun. Hani sol elimiz var ya tam orada. Yanımda yani. Şu an izlemiyor. Şu an kumandaya basıyor.
Aa, Muhammed, Muhammed Fener'ini açsana. Ha, mum buldum.
Melek bak. Doors oynuyorsan mumu eğer mavi ışık eğer söndüyse yaratık geliyor demektir. Arkadaşlar Ayşemeci izliyorsunuzdur. O da öyle yapıyor. Ayşemeci bizden daha çok abonesi var.
Evet.
Var Robux'ları istedi. bir milyon Robux'u var.
Muhammed, Muhammed bence onun pilini bitirme, şunu al.
Ya Melek onun pili bitince zaten berbat olacağız. O arkadaşlar ben delirdim ya. Bunlara bakıp ah, ah pil pil pil. Pil mi?
Gerçekten bunlar da.
Aa pil.
Aa, evet evet pil yok.
Yes. Yüzde yüz.
Oh çok şükür.
Bu ne? Ha, silgi. Silgi ve iki tane kağıt gördüm ben.
on beş.
yirmi beş. Sik mi? Sik, sik bu sik.
yirmi beş.
yirmi beş sik.
Burada canavar gel gelecek mi? yirmi beş.
Sessiz sanmıyorum.
yirmi altı, yirmi altı.
yirmi altı benim biliyor zaten başka kapı. Aha bu işte göz. İşte buralarda gelecek Melek. Bir tane de aynı yerden çıkacak, bu sefer sik olacak.
yirmi altı, yirmi yirmi altı
Ya, ya burayı hiç sevmiyorum ya.
yirmi altı, yirmi yedi.
Ya ben buraları hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Niye?
Siz ya buralar iki saattir karanlık, iki saat arıyoruz. Ben de şurada gördüm.
Aynen. Süme, Süme ile arıyorduk eskiden.
Hatta beni Sümeyye beni ablam beni gönderiyor. Kendi gidiyor, beni burada bırakıyor.
Eş. Eş.
Ay niye kalktım ben? Arkadaşlar fenerin pili sonsuz olsaydı keşke.
Ya. Ya.
Arkadaşlar Doors'a Doors'a güncelleme gelmiş.
Fener'in pili.
Aynısı yeşil fener bile var.
Evet.
Ama biz bunu bulamıyoruz. Tabii biz o kadar da beynimiz çalış.
yirmi bir mi?
Yavaş yavaş.
Mart sen yanlış kapıya girdin.
yirmi bir. Ya. Ne otuzlardayız ya.
yirmi bire girdik biz.
yirmi sekizdeyiz.
Hayır.
Bak. Aha burada Melek, eminim burada bir şey. Arkadaşlar burada hep zaten bir şeyler çıkıyor. Maymuncuk. Maymuncuk ne ya? Kilitli kapıyı maymuncuk mu?
Hayır, hayır, bize pil lazım, pil.
Ya Melek pil o kadar da önemli değil zaten, çıkar pil. Pile, piller e, böyle böyle sik olan yerlerde çıkıyor. Aha burası sik.
yirmi sekiz.
Sik mi? Sik sik burada durun.
yirmi sekiz.
Ya boş ver ya, bu girek.
yirmi sekiz, yirmi beş. yirmi sekiz, yirmi beş değil lan. yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Melek bakma bakma. Aa, aha arkadaşlar gel Melek Melek. Melek. Ya Melek ya. Ya yapacağını şimdi bunu. D T N'yi var. Ya arkadaşım bak sakın korkmayın tamam mı arkadaşlar? İlk sol kapı. Sol. Allah. Allah arkadaşlar. Korkmadınız değil mi? Arkadaşlar ya. Kaybolmuş kesin bir şey ki öldün. Bu yazan kim?
Muhammed geldi, bir şey kaçırdın mı?
İleriden benden önce iki yöne de bak. Arkadaşlar buraya kadar yaparsanız ben iğrençim ya.
Helal olsun.
Ben nasıl öldüm?
Bir şey kaçırdın mı?
Kaçırdım tabi.
Öldün mü?
Öldüm. Sikte öldüm. Göz yakaladı. Tek göz, cavanar, tepe göz. Allah.
Ya bir tane daha.
Arkadaşlar biz fakir gibi önce önce arkadaş iki bin yirmi ikide var ya Doors oynuyordum. altmış dört falan da bura. iki bin yirmi üçe geldik. Ortaya bir çıktı.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ama siz de bu Doors'u oynarsınız. Oyunun adı Doors. Ama bu oyunda lütfen yüzüncü kapıya kadar ulaşın. Ben ulaşmadım. Ben sakarım. O yüzden şuna bakıyor. Televizyon kapağı. Açtı gübre tuvaletten televizyon kapağı.
Evet. Gördüm doğru.
Bi- biliyor musunuz arkadaşlar? Baksana. Robux'u varmış adamın. Bir dakika. Onun niye her şey mor? Aa, Jim. Jim.
Şuraya otursana.
Aa, zaten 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 bunun adı Jim. Bu karakterin adı Jim.
Muhammed, videoyu sonlandıracak mıyız?
Jim mi ne? Ya bir dakika. Aa, buraya görüyorsun turuncu şeyi. Turuncu şeyi görüyorsunuz. on olmuş. on altıya on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmiye kadar gidecek ya. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir daha Doors oynamamızı istiyorsanız bu, bu videoya like gelsin, yorum gelsin.
ya eğer eğer on bin yani pardon yani on bin değil de yüz, yüz abone gelirse, yüz like gelirse bu bunun bu bu bunun yüzüncü kapıya kadar yapacağım.
Yüz. İstediğiniz oyunu oynayın.
Ama aboneleriniz, like'larınız gelsin.